Bu şuna benziyor. Benim bir fabrikam var. Dededen kalma, babadan kalma. Kaç yıllık? İşte beş yüz yıllık diyelim yani. Rakamlara takılmayın. Ben bu işi yapıyorum yıllardır diyelim. Birisi geliyor. Diyor ki yeni işçi, iki günlük, üç günlük. Geldi kapımı çaldı. Selamünaleyküm, aleykümselam. Sen malı nereden alıyorsun? Yüzde kaç K D V yapıyorsun? Şöyle böyle. Ben ne derim ona? Ya güzel kardeşim, beş yüz yıldır biz dedelerden bu işi yapıyoruz. Sen ne konuşuyorsun ya? İki günlük, üç günlüksün. Daha yeni girdin işe, bir şey bildiğin de yok. Şimdi teşbihte hata olmasın. Bu fabrikanın, bu kainatın sahibi, burayı yaratan kim? Allah Celle Celaluhu. Bilmem kaç bin yıldır, bazılarına göre milyar yıldır, değil mi? E sen daha yeni doğmuşsun. Daha otuz yıllık adamsın, kırk yıllık adamsın. Dünyaya yeni gelmişsin. Mevla senin gibilerini göndermiş, götürmüş. Yerin dibine batırmış. Allah batırmış. Salih Aleyhisselam'ın kavmi kafa tutmuş. Deveye bulaşmayın dedi Salih Aleyhisselam. Olmaz öyle şey. Deveye bulaştılar. Yerin dibine söyle. Battılar. Hud Aleyhisselam'ın kavmi, Ad kavmi. Ad kavmi kadar büyük, kocaman bir kavim yok. İbn Kesir tefsirinde gördüm diye hatırlıyorum. Veya tarih kitabında El Bidaye ve Nihaye. Ad kavminin diyor yediği nar var ya, nar. Onların yediği narın içerisine bu ümmetten yetmiş adam girerdi diyor. Yani filmlerde şimdi bunları filmlerde konu yapıyorlar biliyor musun? Hollywood'da. Tabii tabii adam canlandırıyor bunu. Yeni bir karakter üretiyor kendine göre. İsmini de işte söylemeyeyim şimdi, sinema şey yapmayalım burada. Gişe rekorları kırıyor. Ben anlatınca uydurukçu oluyorum. Hollywood yapınca modernlik oluyor. Bu böyle bir şey yani. Çifte standart. Neyse siz inanıyorsunuz ben Allah'ın izniyle. Ad kavmi öyle güçlü kuvvetli var ya. Öyle evler yapmışlar. Salih Aleyhisselam'ın kavmi üç günde yukarı çıkamıyorsun yürüyerek. Öyle gökdelenler, dağlara evler yapmışlar. E şimdi Firavun'un bakıyorsun adam ne yapmış? Piramit yapmış değil mi? E hangi teknolojiyle yapmış? Şimdiki teknoloji yapamıyor onu. Dünyayı böyle zannetmeyin ki işte ilk defa bize oluyor. Allah Teala herkese gücü nispetince bir güç, bir nimet verdi döneminde. Ama şımarıklık yaptılar. Karun hazinelerini filler taşıyor. Karun ne oldu? Yerin dibine battı. Ad kavmini Mevla diyor ki onları hurma kütüğü gibi yere çaktım diyor Allah. Yok ettim onları diyor. Ümmeti Muhammed'e böyle toptan bir azap var mı? Yok. Kimin hürmetine? Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem hürmetine. Ha burada kar nerede? Dünyada böyle peşinen toptan götürme yok. Mevlamız bize öyle davranmıyor ama ahirette kaçabilir misin? Kaçamazsın. Yani şuraya geliyorum. Sen daha dünyaya yeni gelmişsin. yirmi yıllık kulsun, otuz yıllık kulsun. Allah'ım bu niye haram? Allah'ım bu niye helal? Bu devirde bu gider mi? Bu devirde bu olur mu? Bazı şeyleri abartmamak lazım. Ya abartmayacağım şey mekruh olsa hadi konuşalım. Haram diyorum sana. Bu haram diyorum mesela. Faiz haram diyorum mesela sana. İşte miras hukukunu kafana göre yapman haram diyorum mesela. Zulüm diyorum sana.